Öncelikle herkese merhaba. Ben Tınaztepe Hastanesi Kardiyoloji Kliniğinden Doktor Ümit İlker Tekin. Uzun yıllar aslında bu görevi aktif olarak yapan bir hekim olarak benim bahsetmek istediğim husus yine bugün insanoğlunun en muzdarip olduğu, işte bizim mortalite dediğimiz ölüm, morbidite dediğimiz sakat kalma sebebi olarak ilk sırada gelen kalp ve damar hastalıklarından kısaca bahsetmek istiyorum. Çünkü bugün günümüzde kalp ve damar hastalıkları maalesef ki hala insanoğlunun en büyük ölüm, en fazla ölüm sebebi ve en çok sakat kalma sebeplerinden bir tanesi. Şimdi kalp ve damar hastalıkları olarak sırf kalbi düşünmemek lazım. Sonuçta atar damar sistemini bir ağaç gibi düşündüğümüz zaman buradan çıkan ve bizim hayati organlarımıza giden kalp gibi, beyin gibi bir takım damarlara giden, organlara giden damarlardaki sorunları düşünmek gerekiyor. Bunların tabii ilk başında ve bu ateroskleroz dediğimiz damar sertliğinde en çok etkilenen organ maalesef yine en başta kalp gelmektedir. Kalbi besleyen koroner dediğimiz damarlarla ilgili sorunlar oluşmakta ve bunlara bağlı hastalıklar oluşmaktadır. Ama tabii ki sırf olay bu şekilde değildir. Yine beynimize giden büyük şah damarları ve beyin damarları da yine bu atar damar sistemine dahil olan yine önemli atar damarın diğer dallarıdır. Ağacın diğer dallarıdır açıkçası ve bunlara bağlı sağlık problemleri de en az kalp hastalıkları kadar da sık görülmektedir. Tabii ki bizim burada yapabileceğimiz ya da yapmamız gereken her hastalıkta olduğu gibi erken teşhis önemlidir böyle hastalıklarda. Sonuçta nihayetinde erken teşhis hayat kurtarıcıdır, sakat kalım oranını azaltır, hayatımızı uzatmamızı, kaliteli uzun yaşamamızı sağlar. Bundan dolayı da illa şikayetlerimizin olmasını beklemeden belirli bir risk faktörlerine sahipsek ki bunları birazdan saymak isterim. Bir şekilde tam teşekküllü kardiyoloji kliniğinin işlevsel olduğu bir hastanede bu tetkikleri yapmak ve nihayetinde de sonuçlarını değerlendirmek gerekir. Örneğin şöyle bizim risk faktörleri olarak kastettiğimiz, kalp ve damar hastalıkları risk faktörleri olarak kastettiğimiz işte 45 yaşın üzerinde erkek olmak, menopoza girmiş hanım hasta olmak, ailede özellikle anne, baba ve kardeşler dediğimiz birinci derece akrabalarda kalp ve damar hastalıklarının olması, özellikle genç yaşlarda olması, ani ölüm olması, kişinin kendinde yüksek tansiyon, şeker hastalığı, kolesterol yüksekliği gibi bir takım risk faktörlerinin olması. Bunlar ne kadar çok barındırıyorsa bir birey, kalp damar hastalığı açısından o kadar risk grubundadır. Tabi bu arada sigarayı da unutmamak lazım. Sigara da yine kalp damar hastalıklarında bizim majör risk faktörü dediğimiz en önemli risk faktörlerinden bir tanesidir. Bunları ne kadar çok vücudunda barındıran, bunlara ne kadar çok sahip olan hastalar varsa bunlar haliyle riskle paralel olarak artmaktadır. Dolayısıyla bu tür bireylerin illa bir şikayetleri olması, herhangi bir kalbe dair ya da bir sorun, şikayet anlamında olması şart değildir. Bu bireylerin periyodik kontrolleri, olması gerekir. Bunun için tabii ki kardiyoloji kliniğinde kalp ve damar hastalıkları uzmanına göründüğü takdirde bizim teknolojinin ve tıbbın bize vermiş olduğu imkanları kullanarak da bu hastalarda teferruatlı araştırmalar ve nihayetinde de var olan bir takım sorunları tespit ettiğimiz takdirde çözebilme imkanlarımız vardır. Bunlarla ilgili tabii ki neler derseniz işte en basitinden bir EKG, 12 derivasyon EKG dediğimiz bir kalp grafiği pekala çekilebilir. Bu çok kolay, çok rahat ulaşılabilen bir tetkiktir. Sonrasında nihayetinde yapabilenler için tabii her hasta için bu saydığım tetkikler her hastaya yapılacak, tek tek yapılacak anlamında düşünmemek lazım. Bunlar hekimin takdir ettiği şekilde de yönlendirilebilir bu tetkiklerde hastalar. İşte efor testini söyleyebilirim yapılabilecek tetkikler içinde. Yine miyokard perfüzyon sintigrafi dediğimiz kalp damarlarının darlığı var mı yok mu? Bunlar araştırılabilir. Yine günümüzde popüler olan bir yöntem halk arasında sanal anjiyo olarak lanse edilen koroner BT anjiyo dediğimiz bizim bir tetkikimiz vardır. Bunlar gündeme gelebilir. Ve nihayetinde bu tetkiklerde herhangi bir sorun saptadığımızda ciddi olabilecek koroner anjiyografi dediğimiz ki bizim için hala altın standarttır kalp hastalıklarının teşhisinde ve tedavisinde gereken yöntemle uygulamak gerekir. Onun dışında tabii ki kalp ve damar problemi olan hastalarda %30-40 oranında vücudumuzun diğer özellikle şah damarlarında da ciddi darlıklar pekala olabilmektedir. Biraz önce de bahsettiğim gibi kalp damar hastalıkları bir ağacın dalı gibi düşünürsek ağacın bir dalında bir problem varsa diğer dallarında da pekala olabilir diye düşünerekten onlara yönelik araştırmalar da pekala yapılabilir. Özellikle benim tavsiyem diyabetik hastalarda şah damarlarına yönelik olarak tarama amaçlı Doppler ultrason, karotis Doppler ultrason dediğimiz tetkikin muhakkak yapılmasını öneririm ki ben rutin pratiğimde de bunu kullanmaktayım. Onun dışında tabii ki kalp ve damar hastalıklarını tespit ettikten sonra çözüm yoluna gitmek lazım. Tabii ki burada anjiyografi, koroner anjiyografi dediğimiz tetkiki yaptıktan sonra da artık çözüm yolları için bir sürü alternatifler var elimizde bugün yine bize teknolojinin nimetlendirdiği. Ve de deneyimli bir merkezde çalışmanın vermiş olduğu gururla ben de tabii biz bunları da burada gönül rahatlığıyla uygulayabilmekteyiz.